Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir Ali. Bu, bu da kardeşim Eren Alp. Ee, hesapta Emir Ali on üç diye geçiyor. Bugün Blade Ball oynuyoruz. Dördüncü bölümü Blade Ball'un. Eren Alp nereye kaçtın? Ha, sıra sende. Vur. Helalsin. Öldürdün. Kaç liran var? Eren Alp?
yirmi altı.
Benim yüz yirmi beş.
Biz biriktirdik Efe'yle. Sana bir tane şey açabilir miyim bitince?
Efe'yle ne ara biriktirdin Eren Alp?
Hani sen dersteydin ya, sonradan gelmiş. O zaman.
İyi de bir şey söyleyeceğim. O, o, iyi de şu, şu an yenilenmiş. Daha demin baktığımda altmış bir elmastı.
Olur mu abi? Sana bir tane bıçak açabilir miyim?
Olmaz, ben kendim açmak istiyorum.
Ya bir tane ya. Ya bir senin telefonun zaten.
seksen seksen yüz altmış T L olunca açarsın.
Kaç T L'm var?
yüz otuz bir.
Yok artık. Sen öldün mü?
Hayır, yaşarım.
Burada.
Ben ölmedim, öldürdüm. Şu an top ikimizden birisinde gelseydi biz biterdik.
Hep hep hep.
Yani ben bitmezdim de. O sana biraz sıkıntı edecekti de.
Bastım ama. Yeni F L P.
Gördüm. Gördüm. Şöyle güzelce basalım. Oh! yüz otuz yedi. Oh, ilk defa stand-up'a kaldım lan.
Sana telefon bilebilir miyim?
Hayır. iki yüz kırk beş liram vardı. Arkadaşlar abone olun. Like atın ve bildirimleri açın. Kaç kilim varmış bu arada? otuz sekiz. What the hell? Klasik. Güzel oynadım. Stand-up'a stand-up'a kadar top bana çok fazla gelmese de. Hadi.
Öyle yaptığıma bakma, dans ediyorum.
Oy, top çok hızlı. Ölecektim ben zaten. <laughs> Ben ölecektim kesin.
Öldün mü ki?
Öldüm. Bir kere olmadım ama yine öldüm. Oyunda Musa B diye birisi var. Musa bilir.
Oyunum dondu, ben bilmem.
Ya çok oluyor.
Bir de bug yaptım, Girdim.
Girebilirsin ki. Bak.
E, kapalı değil miydi?
Değil. Bazen açılıyor bazen kapanıyor, bilmiyorum. O iki yüz liram oldu. Gel.
Nasıl oldu?
Hiçbir fikrim yok.
Hı.
Açıyorum, gel sen de açacaksın. Ya hayır. Trident geliyordu.
Ne çıktı daha demin sen?
Aç. Sopa çıktı. Ama Trident geliyordu az daha. Hadi güzel bir şey. Oh, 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 hey, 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 hey. Bu arada bir tane daha açabiliyoruz arkadaşlar.
Ben düştüm.
Bir tane daha açabiliyoruz. Onu açacağım hemen. Of, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor. kırk beş coin'im oldu. Nasıl oluyor bu? Hayır, şu anda daha demin seksen beşlim vardı. Bütün herkesin önünde kırk beş oldu bir anda. Football Bands has won. Buradan bir tek Eren benim arkadaşım bu arada. Aralarından. Oha, on bir kişi şu anda. Mavi kemik kılıcım oldu. Freeze attı. Tık. Tabii senden bahsediyorum.
Bastım ama.
Görüyorum buradan hepsini. Basıyorsun ama öldürüyor. Şu an gelmesin ama bana. Oh, rahatladım. Şu an bana gelebilir işte bak. Gelir gelmez ability artı klik yapacağım. Çünkü bu hızda ben alamayabilirim.
Hala yaşıyor musun?
Evet. Hayır, yaşayamıyorum.
Öldün mü sen?
Yanındayım. Beyine istiyorsun da.
He, öldüm.
Hmm. Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen.
Ben şu an oynuyorum.
Uğraşıyorum. Şu anda kırk altı ya da kırk beş aboneyiz, tam bilmiyorum. Hedefim beş yüz abone. Bir türlü olamıyoruz.
Ben şu anda eğer iki yüz kırk beşim vardı. Eğer ki yüzde elli beş daha dayanabilseymişim. Şey, şuradan şunu alabiliyormuşum arkadaşlar. Süper Jump'ı. Bakın burada Freeze var. Burada Thunder Dash var. Blink falan filan işte. Klasik. Klasik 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 klasik. yedi kişi vardı. sekiz oldu. dokuz oldu mu olmadı? Ha. yedi dakika olmuş bu arada video başlayalı. Top bana gelirse çok pis ölürüm çünkü saçımı kaşırım. Ha, tamam. Top direkten bu kadar hızlanıyorsa artık ben daha ne diyeyim yani. Tamam sinirlenme Ernap, oyun bu.
Ayı mı dostum? Hayır.
Ay gelirse ölürüm.
Hayır, seni izliyorum. Şu an durup arkanı dönüksün topa.
Aynen.
Şu an önünü dönüksün.
Dur.
Hareket ediyorsun. Hareket ediyorsun.
Dur sus. Topu takip etmeye çalışıyorum. Top sana geldi deme. Al, odaklanamıyorum. Birisi bırak diyor. Sana bırak kardeşim.
Hani
İlk ölenlerden birisi oldum. Ha daha buraya zıplayamıyor oynuyor.
daha demin kendimi izliyordum.
Bruh. Şuradan bir exit atalım. Tamam. Tam da bir stand-up gelir mi diyecektim. Şimdi oynayacağımız tur son olsun, sonra videoyu kapatalım yani, olur mu? Zara at kafası.
Sen nasıl oradasın?
Arkadaşlar bu arada Sınıf Spor kanalına da abone olun.
Sen nasıl yukarıdasın abi?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
İnsene.
Bu arada benim normalde atkım kahverengi, ay siyah ama atkımı göstermiyor. Bakın.
Ya niye benden başlıyor ikidir? Yes. Adam öldürdüm elli dört.
Öldün mü sen?
Hayır. dokuz lira geldi bu arada.
Ben aldım üstünden.
Ya yeter bak yine benden başladı.
Abi ben aldım üstünden.
Ne yapayım? Ya tıkladım ama aldım. Aldı.
Bastım sen de gör. Sesini de duyuyorsun değil mi?
Fışık sesini duydum da. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Blade Ball'un dördüncü bölümüydü bu. Bunu böyle bir seri haline getirmek istiyorum. Şu anda birinci sezonundayız. İkinci sezon, üçüncü sezon, dördüncü sezon falan gelir. Pardon iki sezon yanlış söyledim. Beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm ve sekizinci bölüm gelir. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın.